Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mega Kutu açacağız arkadaşlar. Yanımda Sarp'la Ali var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar ben bu 15'ten başlayıp bayağı gittim arkadaşlar.
Cidden gitmiş lan.
Toplamda 53'e kadar. Şimdi bunların hepsini açacağız ve inşallah Supercell bize bir karakter verecek. İlk kutudan başlıyorum.
Aç.
Hadi bakalım.
Kaç elmas? Kaç altın pardon. 106 yok, çıkmadı.
Çıkmadı arkadaşlar buradan.
Aga be. Savaş kutusundan zaten çıkmaz. Oran yükseliyor. Mega kutuları hiç açma. Megaları açma.
Aynen.
Aa çıktı.
34.
34 gel aksesuar.
Çıktı. Ya
Yok, aksesuar
<laughs>
aksesuar.
çıkmasın. Evet, bastım.
Aksesuar coming.
Oy!
Gizemli. Lou geldi.
İşte bu.
Lu geldi lan.
Oha.
Kasarız ha bunu 25'e videosunu çıkartırsın hadi şanslısın ha.
Bu.
Tamam, Lou 1.
Evet, altın. İlk karakterimiz.
En azından 25'e kasarız şimdi videosu çıkar sana.
Büyük kutu tekrar açtım.
Oğlum neden hepsi sen açtın? Ay yine çıktı lan.
Oy, aksesuar.
Oy. Oğlum bu çocuk şanslı ha. Ben söyleyeyim.
Evet, şimdi Ali mega kutu sende artık.
Mega kutu açma. Mega kutuları sonra açalım.
Aynen, megaları sonra saklayalım. Baş küçük kutu.
Savaş kutusunu ben niye açıyorum oğlum?
<laughs>
Bu nasıl bir şey? Elması alayım mı?
Al.
Aldım.
<laughs> Alayım.
Büyük kutudan.
Aç.
Hadi bir Namık Kemal. Çıkmadı ya. Ben şanssızım.
Ben açayım mı?
Ben niye yavaş yavaş tıklıyorum? Kendime kanser oldum. Aç sen.
Bunu mu açacağım?
Aç. Sonra da büyük aç.
Böyle geç işte sırayla.
Büyük aç. Bundan çıkmaz zaten.
Büyük.
Aa bak bundan çıkabilir.
Evet.
Ne çıktı?
Aa, şey çıkmadı.
Tamam. Devam.
Ne çıktı?
Devam. Evet, bunu hemen rastgele
Lou'yu al. Lou'yu alsaydın keşke.
Lou, aynen Lou'ya verseydin oğlum.
<laughs> artık çok geç. Büyük kutudan devam ediyorum. 55 çıkmadı.
Yine çıkmadı.
Al küçük kutu.
<laughs> Oğlum ben çok fazla.
<laughs> Dur, mega var orada. Yok, yokmuş.
Açmayacağız onu.
Hadi. Ah be, çıkmadı.
Bazen şey yazmadan da gelebiliyor.
Geçelim megaları.
Aynen.
O şansa 31.
Tekrar büyük.
Hadi. 31'e güveniyoruz. Güvenmiyoruz.
Altınları geç.
32'den de bir şey yok.
Ben de açayım mı?
Aç. Bundan çıksın. Taş alacağım.
Ah. <laughs> Taş alacağım.
Ben de açayım.
Artık bitti şansımız.
Al Lou'ya verin Lu.
Bunu aynen Lou'ya vereceğiz.
Lou'ya ver. Lou'ya ver.
Hayır.
Lou çıktı lan.
Lou geldi lan.
Lu.
Kimse sevinmedi bu arada.
Biz bir çıktı diye sevinmiştik. Sarp'la Lou'ya sevinmedik.
Bu. Oo, 37.
37.
Oy!
Sevinmez ya abi, bitti oğlum,
Ya oğlum.
Nani?
bitti ya. Bu kadar basit işte. <laughs>
Neden oyunun sesi kapalı?
Bilmem.
<laughs>
Çok açma.
Oğlum iki karakter çıktı çocuğa.
Ben de çıkardım.
Aa, bu saatten sonra vermez.
Verir ya megalardan.
Ne kadar?
Oran yükseliyor. Oran çok yükseldi şu an. Düştü pardon.
Aa, 28. Ah be.
Be. Empili mi aslında bu işe yarar ha. Yarıyor zaten.
Geç megayı.
Megayı yanlışlıkla açıyorum.
Hangisi?
Hemen bunu şeye vereceğiz.
Lu.
Lu'ya vermeyelim. Nani'ye verelim.
Lu'ya ver Lu'ya. Lu'yu 25'e kasacaksın.
Nani'ye verelim.
Nani'yi kasmayacaksın ki.
Neden ben Nani'yi de kasarım?
Nani'yi niye kas? Nani'yi niye kas?
Nani nerede?
Bak burada Lu.
<laughs> Nani yok.
Lu kardeşimiz bak.
Ya hayır.
Lu kardeşimiz.
Ya niye Lu'ya verdin?
Lu kardeşimizin karnı acıkmış bak. Ona vermemiz en mantıklı.
<laughs>
Karnı acıkmış. Yoksa niye verelim? Açma megayı.
Mega'yı geç.
3-4 tane megamız var herhalde. Hadi lan. Lan çıkmadı ya.
Ah be.
Ama Lu çıktı ama. O güzel.
Lu çıktı.
Ama geçen sezonki karakteri çıkıyor.
Ah, ah be.
Aha. Lan 44 yazdı ya. Lan 4 taş daha eksilseydi.
Bak bunu Nani'ye verelim.
Bunu Lu'ya ver. Bunu Lu'ya ver.
Hayır Nani, Nani artık yeter Nani.
Bu çok önemli. Bak bu çok önemli.
Yok yok Nani. Nani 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 Nani.
Lu'nun karnı yine acıkmış.
Ben açayım mı? Ben açayım mı bir kere?
<laughs> Ne verdik lan biz?
<laughs>
Bak Lu acıkmış, acıkmış. Bak Lu çok acıkmış. Yoksa biz niye verelim Lu'ya? Sonra Lu'yu da yükseltelim ha. Ha hadi lan.
Ah.
Çıkmadı. Ha. Şimdi herkes birer tane mega açacak.
Evet. Aynen. Toplamda 3 mega kutu, 4 mega kutu, 5 mega kutu, 6 olsun.
4, 5.
Yok 6 yokmuş.
Hadi 6 ya.
5, 2 ben 1 siz. <laughs> Evet başla.
Ona da çıktı Lu. Ha o yazılmış lan.
Ben mi açayım?
Bu benim mi? Hadi sen bassın.
Birisine de
6!
Yavaş sen bas. Bas.
Bas.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Değil.
Bir daha vermez ki bir daha.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Ölse vermez. Belki efsane bir verebilir ha.
Hadi.
Montaj stars.
Montaj Stars.
Ah be. Ben taşlı taş al beni. <laughs> Bu bende mi?
Montaj Stars al gel. Montaj Stars gel ben al.
Hayır ya.
Ah be.
Allah ya. Bunu aynı anda buna.
Hadi lan.
Hadi. Dunk. Ay 8 8 8 8 8 9 8 8.
8 8 ne verdi? Ne verdi? Ne verdi? 8.
Hiçbir şey vermedi.
Ya nelere bak. Aa, dur be karakter.
Bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek.
Evet, bir sus tamam.
Yes, bu gelecek, yes, bu gelecek.
Ananı 8 aldı lan.
Mortis.
Sen ne oldu biliyor musun? Sen üçümüz aynı anda bastık ya, herkese bir karakter verdi.
<laughs>
Yoksa niye ver?
Mortis.
Aha bir tane daha var.
Oo, bir tane var.
Hadi bunu
Yavaş yavaş. Ver ver ver.
Ah be. Vermez.
Oha!
Vermez.
Evet arkadaşlar şimdi yedek hesabıma geçip geliyorum.
Oha!
Başladı.
Evet arkadaşlar şimdi yedek hesabımdan başlıyorum. Büyük kutuyla başlıyoruz.
Büyük kutu. Bir bok gelmez.
<laughs>
Oğlum 8 geldi ya.
Savaş kutusundan da bir şey vermez.
O <laughs> şu elması alalım.
Şoma. <laughs>
Büyük kutu.
Elmas, diğer hesaptan elmasla bir şeyler alalım mı?
Alırız sandım.
Oraları kim açmış ya sen?
Evet şimdi biraz Mega'yı açıyorum. Mega'yı açalım.
Mega'yı açmayak ya.
Ben de açayım bir tane.
İki tane mega var.
Şurada bir şey vardı.
Tamam şunu da sen aç.
Yanlışlıkla mega'yı açtım.
Tekrar <laughs> mega kutu.
Hiçbir şey vermedim lan o kadar kutudan.
Bundan da vermedi. Onu.
Allah Allah.
Mega kutu hadi.
Şimdi herkese bir tane daha
Hayır büyük
Aa bir tane daha varmış.
8 yazması yok
kutu.
Onu da.
mu?
Yes.
Oy!
Lan Zeki ya. Zeki.
<laughs> 3 yazdı lan mega kutudan.
Hayır.
Aa, mega kutu değil lan bu, büyük kutu.
Büyük kutu lan.
Jackie.
Tövbe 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 estağfurullah ya Rabbi ya
Hadi.
Bas.
Resulallah.
Ya çıkmadı.
Estağfurullah.
Görmedim. Başka yok mu?
Evet şimdi bu sezona gelelim. Buradaki büyük kutu.
Daha bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Ha, başladım hadi.
Evet bir tane daha var.
O mega kutu. Bastık. Yeni yazdı.
Burayı terk et.
Ne oluyor?
Burayı terk et.
Ne oluyor?
Burayı terk et. Burayı terk et. Burayı terk et.
Geldi. Nani God damn it.
Ben
Hani?
Oha! Oha!
Kadın ölecek yakında.
Hadi. 50,
Evet arkadaşlar buradakileri de açalım.
8, 7, ne oluyor ya?
Şunu bir alalım. Alamıyoruz. Aa!
39.
Hadi!
Aa!
Oh! Ya ben basınca bir bok oluyor abi ya. Ben biliyorum ben bu işi ya.
Kar çıktı.
Oha! Yağız bir daha karakter.
Montaj stars gel beni al kanka.
Evet burada hiçbir şey yokmuş.
Burada da bir şey yok yani.
Evet arkadaşlar yedek hesabında çıkan karakterler Nani, Jackie, Carl ve Daryl.
Güzel.
Ana hesabımdakileri de göstereceğim. Evet arkadaşlar ana hesabımdaki çıkan karakterler ise Lou, Gale,
Yıkasak. Montaj.
Max'in yıldız gücü, Nani, Penny'nin aksesuar galiba, El Primo'nun da <laughs> yıldız gücü ve Shelly'nin de yıldız gücü çıkıyor. Çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa burada da şey varmış.
Aa, kapatacaktık tam.
Büyük kutu.
Oradan da bir şey vermesin insan.
Evet arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.